Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel lezzetli bir köfte tarifi paylaşıyorum. Ama bu köftenin içinde pırasa ve havuç var. Bugün çocuklu misafirlerimiz vardı. Çocuklar için de sebze yemeği daha keyifli hale getirmiş oldum. Şimdi gelin yapılışını izleyelim. Sebzeleri kıymaya eklemeden önce tavada biraz soteleyeceğiz. Bunun için üç tane pırasam var. Bunu ince ince doğruyorum. Tavaya aldıktan sonra üzerine çok az tuz ve karabiber ekliyorum. bir iki kaşık kadar da zeytinyağı ekleyip ocağa alıyorum. Bir tane havucum var. Bunu da rendenin ince tarafıyla rendeledikten sonra pırasanın üzerine ekleyeceğim. Sebzeler güzelce sotelendi. Şimdi bir tabağa alıp bir on on beş dakika kadar soğutacağım. Yarım kilo kadar kıymam var. Şimdi baharatlarını ekliyorum. bir buçuk çay kaşığı kadar tatlı toz biber, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karbonat, bir buçuk çay kaşığı karabiber ekledim toplamda. bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kadar da galeta unu, bir tane de yumurta ekliyorum. Şimdi bu karışımı güzelce yoğuracağım. Kıyma bayağı sert oldu ama sebzelerini ekleyince biraz daha yumuşayacak. Şimdi sebzelerle beraber biraz daha karıştırdıktan sonra şekil vereceğim.
Ben köfteyi de patatesi de fırında pişirdim. Patatesleri tuzlayıp bir on beş dakika kadar ön pişirme yaptım. Şimdi üzerine köfteleri diziyorum. Köfteler yağını bıraktıkça patatesler de yağlanıp güzelce lezzetlenip kızaracaklar. Bir otuz beş dakika kadar da köftelerle beraber pişecek. Köfteleri yalnız arada bir kere çevireceğim diğer taraflarını. Böylece yağ kullanmadan köftenin yağıyla çok lezzetli köfte patates olmuş olacak. Köfteler de patatesler de gördüğünüz gibi güzelce pişti. Gerçekten çok lezzetliler. Çocuklar da doya doya yiyecekler köfteleri. Yanına da semizotu salatası yaptım. Çocuklara sebze yedirmek için güzel bir alternatif. Gelecek tariflerde görüşmek üzere.